Hendek Muharebesi'nde ne oldu? Müthiş bir mücadele var. Aman ya Rabbi. Dolayısıyla hendeklerden atlamak istiyorlar filan. O nöbetler bekleniyor bazı yerlerde. Müthiş efendim cenkler var. Bir gün öyle bir mücadele oldu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram dört vakit namazı kılamadılar. Dört vakit namaz. Nasıl kılacaklar? Müthiş bir mücadele. Göğüs göğüse mücadele. Kıran kırana. Yani sen biraz bekle, ben de ben şurada bir namaz kılayım sonra kavgaya devam ederiz. Böyle mi diyeceksin yani? He? İşte orada sıcak bir harp olduğu için, çok yakın bir efendim çatışma olduğu için orada namaz zaten kılınamadı. Ama ne yaptı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Sonradan kaza ettiler. Ama Efendimiz aleyhissalatü vesselam çok üzüldü ve müşriklere çok kızdı. Bak o kadar saldırıyorlar, talan ediyorlar, tarumar ediyorlar. Bu kadar kızmıyor da, gadaplanmıyor da ne zaman namazlarını geçirttiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl gadaplandı? Ve ne buyurdu? Mele Mele Allahu kuburahum ve büyütehum nara. Allah onların kabirlerini, ocaklarını ateş doldursun. Beddua etmeyen o rahmet peygamberi namaz geçince bak nasıl efendim onlara neler söyledi. Allah onların ocaklarını, onların kabirlerini ateş doldursun. Ne gibi? Kemâ şegalûne anis salâtil vusta hattâ gâbeti şems. Güneş batıncaya kadar ikindi namazını kaçırtan, geçirten efendim e, geçirttikleri gibi bize Allah da onların kabirlerini, evlerini ateş doldursun buyurdu. Evet, orta namazdan alıkoydukları gibi. <coughs> Aslında burada tabii dört vakit namaz kaçırıldı ama niye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orta namaz buyuruyor? Orada tabii dikkat çekiyor. Yani ikindi namazın önemine işaret ediyor. Bir ayet-i kerimede ne buyuruldu? Hafizu ala salavati ve salatil vusta. Namazlarınızı muhafaza edin. Ve orta namazını özellikle. Orta namaz hangisi? İşte ikindi namazı. Yani beş vakit namaz düşün. Orta namaz ikindi oluyor. Kendinden aşağı sabah ve öğle var. Kendinden yukarıya akşam ve yatsı var. Ne olmuş oldu bak? Orta namaz olmuş oldu. Çünkü orta namaz niye önemli? Akşamla arası biraz yakın. İşte esnaflar, dükkanı olanlar filan ne yapıyor? Tam böyle müşteri bastıracak, hesap, kitap, alışveriş derken kasayı kapatacak, bir, efendim bir takım hesaplar yapacak derken bir de bakıyor ki aa, akşam ezanı okundu. Akşam geçmiş olabiliyor. Çoğuna bakıyorsun mesela giderken, akşam namazına giderken selamun aleyküm diyorsun esnafa. Mesela aleyküm selam hocam. Bak görün, gördün mü seni görünce namaz aklıma geldi, daha ikindiyi kılmamıştım diyor. E ya ben oradan geçmesem ne olacak? Mübarek adam. İşte onun için ikindi namazına özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Burada işaret buyuruyor ve bununla alakalı da ne buyuruluyor biliyor musun?
Şu hadis-i şerifi de okuyayım da sizlere arz edeyim bakın. Ellezî tefûtuhu salâtul asri. İkindi namazını kaçıran kimse fekennemâ vütira ehlu ve maluhu, malını ve iyalini, yani evi, barkı, çoluk, çocuğu elinden kaçıran gibidir. Adeta yangına vermiş gibidir. Allah Allah. Nasıl ifadeler? He? Bunlar bizi hiç harekete geçirmeyecek mi? Bunlar bizi ürpertmeyecek mi? Etkilemeyecek mi? Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şimdi Allah muhafaza böyle kötü haberler Rabbim uzak etsin ama eve gitsen bir de baktın ki ev yanmış. Evinde her şey yanmış. Haber geldi dükkan batmış, iflas etmişsin. Çoluk çocuk hepsi gitmiş yani. Adam yıkılır ya. Ne büyük bir kayıp. Yani bunun telafisi yok. İşte diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazını kaçırmak böyledir diyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ya Rabbim Celle Celaluhu şu namazın önemini anlayanlardan, bilenlerden, idrak edenlerden eylesin de, şu sohbetlerin tesirini halk etsin de, önce bana sonra size Rabbimizin huzurunda efendim duruyoruz ya o namazda, he, o namazın kıymetini, ehemmiyetini bilip önemini idrak ederek kılanlardan eylesin. Namazı miraç olanlardan eylesin Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi inşallahurrahman.